Daha sonrasında araç içerisine geçeceksiniz ve araç içerisinden size bazı sorular gelecek. Örneğin araç kaç vites diye bir soru gelirse aracımız 7 vites. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ileri, bir de geri vitesimiz var. Yani 7 vites, 6 ileri, 1 geri diyeceksiniz. Araçta kaç tane fren vardır diye sorarlarsa 2 tane fren vardır. Birisi el freni, diğerisi ise pedal frenidir arkadaşlar. Araç içi aydınlatmayı bir gösterir misin diye sorarlar. Araç içi aydınlatmamız burada. Daha sonrasında şu bölgeden soru gelebilir arkadaşlar. Aracın kliması şu üçlü. Burası sıcak soğuk ayarı. Mavi taraf soğuk, kırmızı taraf ise sıcak ayarı. Klima buradan derecesini ayarlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 diye ve şuradan açılıyor. Bastığınız zaman mavi bir ışık yanar. Şu da arkadaşlar klimanın hava akım dağıtıcısı. Bu ne işe yarar? Havanın buradan mı, yanlardan mı, alttan mı veya ön taraftan mı bize üflemesini istiyorsak ona göre buradan ayarını yaparız. Şunu sorarlar arkadaşlar. Bu arka cam buz çözücü veya rezidans diye de adlandırılır. Özellikle kışın bunu çok kullanırız. Şu ise araç içi sirkülasyon. Daha sonrasında bir dörtlü sinyallerini yakar mısın diye sorarlar. Arkadaşlar dörtlü sinyallerimiz burada. Bastığınızda hemen dörtlüleriniz bu şekilde yanar. Bastığınızda da kapanır. Silecekleri bir açar mısın diye sorarlar arkadaşlar. Sileceklerimizi açmak için de yukarı doğru kaldırırız. Bir defa kaldırdığınızda 3 saniyede bir çalışır. Bir defa daha kaldırdığınızda saniyede bir çalışır. Daha sonrasında bir kere daha kaldırdınız mı sürekli hızlı bir şekilde çalışmaya başlar. Arkadaşlar sinyalleri sorarlar. Sağ sol sinyal bir yak bakalım derler. Aşağı doğru indirdiğinizde bu kolu sol sinyal, yukarı doğru kaldırdığınızda ise sağ sinyal ve aracın farlarını soracaklar size. Kısa farları bir aç bakayım diye sorarlar. Şu düğmeyi arkadaşlar öne doğru çevirdiğinizde ilk yanan ışık park farıdır. İkincisi kısa farlar ve kolun kendisini ileriye doğru ittirdiğimde ise yanan mavi ışık arkadaşlar uzun farlardır. Uzun farlar nerede kullanırız, ne işe yarar diye bir soru gelirse de uzun farları köy veya orman yollarında, yani ışıklandırmanın olmadığı köy veya orman yollarında kullanırız. Yine bu göstergelerden size soru gelecek. Şu sıfırdan başlayıp 6'ya kadar devam eden gösterge arkadaşlar motor devir göstergesi. Sıfırdan başlayıp 220'ye kadar devam eden göstergesi hız göstergesi. Bu araçta iki tane hız göstergesi var arkadaşlar. Birisi burası, diğeri ise şurada 0 kilometre altında kilometre bölü h yazıyor arkadaşlar. Orada da gösterir. Yine şurada 50, 90 ve 130 şeklinde yukarıya doğru bir gösterge var arkadaşlar. Yanında da zaten işareti var. Bu hararet göstergesi aracın.
Bu tarafta da sıfırdan başlayıp 1/2 ve 1 şeklinde devam eden gösterge ise yakıt göstergesi. Sonra şu üçlüyü size soracaklar arkadaşlar. Sarı olarak yanan motor arıza göstergesi. Artı eksi kutucuk içerisinde gösterilen akü arıza göstergesi ve çaydanlık gibi görünen ise yağ arıza göstergesidir arkadaşlar. Son olarak da şurada bir ünlem işareti vardır. O ünlem işareti ise el freninin çekik olduğunu gösterir. El freni şu an indiriyorum ve işaret söndü. Tekrar kaldırıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bunlar.